Satın alınan bir ürünün fiyatı üzerine bir miktar daha ödeme yaparak garanti süresini uzatmak caiz mi? Yani şimdi mesela diyelim ki bir buzdolabı aldınız, garanti süresi iki sene. Üzerine biraz daha ödeme yapıyorsunuz, garanti süresini beş seneye çıkartıyor. Normalde verdiğiniz para ile iki sene garanti zaten size verdiğine göre demek ki ona göre hesabını yapmış. O parayı verirken diyelim ki buzdolabı beş bin lira. beş bin liraya buzdolabını alırken siz zaten iki yıllık garanti ücretini ödemiş oluyorsunuz otomatikman. E bu caizse bunu beş yıla çıkartmak niye caiz olmasın? Ya ona da caiz değil diyeceğiz. iki sene garantiye. Ama bugün tüm dünyada böyle bir sistem var. Fabrik, fabrikaların insanları aldatmaması için, hile yapmaması için, çirişlememesi için böyle bir kural konulmuş ve ben şahsen bunda bir mahsur görmüyorum. Fabrikaların sağlam iş yapmasını sağlamaya dönük bir şey bu. Hayırlı bir karar. Ancak tabii bunun şartları olması gerekiyor. Normalde de var zaten. Garanti verirken mesela diyor ki, mesela çocuk bir şey vurdu buzdolabının kapağına, mesela kapağı ezdi veya boyasını çizdi. Bundan dolayı değiştirmem diyor. Yani dışarıdan bir müdahaleyle ya da elektrik kesintisi oldu, motoru yandı. Ben buna karışmam diyor. Bunlar doğru esaslardır. Ee, eğer bu esaslar olmazsa caiz görülen, görülmeyebilir. Ama bu esaslar var. Bu fabrikanın da lehine. Fabrika yoksa e, her türlü şeyi kabul etse, her şeyi garanti kapsamına alsa o zaman zarar eder. Yani e, elektrik kesildiyse fabrikaya ne yani? Bundan dolayı motor yandıysa fabrikaya ne? Çocuk vurduysa, e, buzdolabını zedelediyse fabrikanın suçu ne? Elbette bunlardan dolayı fabrikadan garanti istenemez. Zaten de öyle, şu anda da öyle. Fabrika hatasıysa, fabrikanın hatasından dolayı bir şey olduysa, sadece ondan dolayı garanti kapsamını alıyorlar. Ve e, bunda bir mahsur görmüyorum ben. Yani fabrikanın hatasıdır ve fabrika iki sene içerisinde böyle benim bir, benden kaynaklı bir hata olursa onu değiştireceğim diye söz veriyor. Mesela bizim buzdolabının kırk yıllık bir buzdolabımız vardı. kırk kırk beş yıllıktı. Artık çalışmaz oldu. Gittik bir tane buzdolabı aldık bundan altı yedi sene önce.
Ee, iki seneydi garantisi. İki senenin bitimine doğru kapakta kendinde bir şey başladı. Paslanma gibi bir şey. Yani bizim hatamız değil, kendi hatası. Servisi çağırdık, evet dedi, kendi hatası da fabrikadaki hatadan kaynaklanıyor dedi ve kapağı değişti. Yani bizden kaynaklı bir şey olmadığı için. İşte böyle bir uygulama var yani. Birçok malda böyle bir şey var ve e, o iki yıl e, bu anlattığım sebeplerden dolayı caiz görülüyorsa o zaman bu sürenin uzatılması e, de caiz görülmelidir.